Merhaba değerli arkadaşlar. Burası Muğla Fethiye. Ee, işimiz vardı, hastanede geldik. Biraz dolaşalım dedik. Tam hastanenin karşısında böyle çok güzel bir park yapmışlar. Bir tane de ördekçik. Evet. Değirmen. Değirmen herhalde yer değirmeni. Neyse, sonra çekeyim onları. Eşim gitti. Evet. Böyle bir döner köprü yapmışlar diyelim. Herhalde seyir, seyir yeri gibi. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Ağızda da maske olunca konuşmak çok zor. Açık havada bile artık çıkarmaz olduk maskeyi. Şu ağacın güzelliğine ya. Ne güzel şekil vermişler. Evet, köprüye doğru çıktık. Ay, değirmen. Evet. Değirmen, su değirmeni herhalde ya. Kanala girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Yazmışlar. Evet. Çok, bak çok güzel yapmışlar ya. Şöyle çekeyim. Şu harika ya. Kuşlar bile tadını çıkarıyor. Memleketin bazı yerlerine kar yağsa da burada hava yaz. Evet, karşıki dağda kar var.
Kuşlar tadını çıkarıyor baksana. Bak, suya mı dalacaklar? Siyah onlar ya. Ne onlar? Ne kuşu?
Karı, karı çalı çöpü karı çöp.
Martı değil.
Ta öteki beyazlarda toy. Ta ileriden Bak onlar toy.
Evet. O denizin ortasında bir tane ağaç gibi mi bir şey mi var orada?
Kök var, ağaç var.
Ağaç mı var?
Ta dümbüler o.
Sanki burası koy değil mi?
O
Şuradan açığa geçiş yeri var.
bu açık işte orası.
Ha, ondan.
Yol burada tekneler geliyor.
Bak bir tane adacık var orada. Orada da martılar duruyor. Çok güzel ya.
Tekneler görmeyin ta oraya. Hemen işte orası tekneler.
Gördüm. Burası da yat limanı mı? Kim bilir. Bir şey alıyorlar oradan. Balık mı var acaba orada? Bak.
Kim?
Kuşlar. Bak.
Suda geliyor tabii.
Ha, beyaz kuş takip ediyor bak. Kovalıyor.
İki gün yiyor. Ha dümbüler baksana. Ördek değilsin.
Karşıki dağlarda kar var.
Ta tepede.
Burada. Ha. Orayı çektim.
Alt.
Karşıki dağlarda kar var. Burası yaz.
Bahar bahar.
Bahar. Evet. Evet.
Yürümüyor burası.
Ay baksana dağlara ya. O tarafta da var kar. Ay ne kadar güzel. Orayı aldım. Orası bulut gibi duruyor. Şey, bulutların üstünde gibi duruyor orası. İnşallah alabilmişimdir.
O daha bizim gittiğimiz yer mi?
Hadi tarafı
Gidemedik ya bu sene. Hiçbir yere gidemedik kaç senedir.
Ev yaparsak gider. Yaptık mı karın içinde durar bu.
<laughs> Gidelim ya.
Evi yapabilirsen.
Allah'ın izniyle o da olur. Allah büyük. Ee,
Hmm. Bak geçtik.
bak.
Oğluna fazla bak geçtik.
Heykel yapmışlar. Orak orak var değil mi elinde? Şey, o adı tırpan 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 var elinde.
Hop böyle bekleyen Ha şimdi bak bak senin içine ne çıkacak şimdi ya çıktı.
Hı? Bak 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 bak. Ha, inşallah çıktı. Gördük mü acaba? Çekem çektik mi acaba yani?
Ne gittim.
Gene gitti. Hop çıkacak. İşte.
Ne kuşu diyor onu balık takşırıyor.
Kim bilir.
Çıktı. Bak gitti. Bir şey takşırıyor onu. Balık takşırıyor herhalde. Onların maşallah buraya geliyor. Çıktı.
<laughs> Dalıyor.
Ha, ne oldu? İn, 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 in aşağı, in. Ah, freni nasıl fırladı, çektin mi? <laughs>
Çekiyorum da görünmüyor ki. Şey karanlık. Hani kesin çekiyordur eminim.
Geleceğim, on sonra bakarsın. Evet. Gitti.
Bu ses ne ya?
Adamlar.
Eskiden vardı ya küçük el radyosu. Açardık da elimizi dolaşırdık. <laughs> Aynen onun gibi. Geçmişi hatırlattı bana. Şu dağlarda çekeyim. Çok güzel. Güzel yapmışlar burayı. Eskiden burası sazlıktı değil mi?
Hmm.
Güzel yapmışlar. Ha?
Sincaplar çekti mi?
Şimdi çekeceğim onları.
Böyle bir anladım.
Şöyle evet köprüden iniyoruz. Herhalde burayı yürüyüş yolu gibi yapmışlar.
Yürüyüş yaptı.
Hadi gel sincapları da çekeyim. Önce atları mı çekeyim?
Böyle çekiyor. Sincaplar da böyle.
Atlardan dönelim. Çok güzel yapmışlar. Kolonyam nerede? Kolonyam vazgeçilmezi. Korona savaş. Evet.
Bunda Yaptı. Nasıl yapıp oradan tribün yaptı.
<laughs> Şezlong bile koymuşlar. Şezlong gibi değil mi? Yatıyorsun oh doğaya karşı. Akşamları gel uzan. Denizi seyret, doğayı seyret. Oh. Fıstık gibi. Ne güzel yapmışlar ya. Yaz akşamlarında gelmek lazım. Çok güzel yapmışlar. Bak çardak yapmışlar.
Yürüyüş için yapmışlar.
Yürüyüş. Dedim ya, yaz akşamlarında oturacaksın böyle. Geleceksin. Çay ocağı vardır kesin. Bir bardak çayını alacaksın. İçeceksin.
Ben içeri gidiyorum.
Ya da termosuna koyacaksın. Evet, atlarımız var. Doğru atlarımız. Akça pakça. Güneşten görünmüyor da inşallah çekiyorumdur.
Yaşam amaçlıyım. Üzerine çıkmayın.
Çıkılır mı? Kırılır ya bu.
Zaten bunlar üzerine çıkmışlar herhalde. Görmüşler.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ya.
Hadi hadi.
Böyle dolanıyor.
Şöyle bari çekim göremedim.
Böyle dolanıyor.
Harika. Gerçekten çok güzel. Evet. Arkadaşlar atların güzelliğine öyle bir dalmışım ki çamura girdim. Çamura. At yürüyüşü tırıs. Atlar tırıs gidiyor.
Çeşit çeşit. Evet. Bu da kargamız. İnşallah çekilmiştir. Aha, martı.
Martı diyor.
Ne?
Şimdi adı başka. Martı orada değil.
Vallahi bilmiyorum. Ben beyaz kuş gördüm mü martı diyorum.
Martı da beyaz değil. Bozlu beyaz.
Evet.
Ördek o zaman.
Hah, ördek, ördek de gitti. Uçtu gitti.
İkiden geliyorlar. Ha, evet. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi gördüm.
Şimdi suya inecekler bak.
Aha suya indi, inşallah görmüş, inşallah çekmişizdir.
Ha yine geldi. Geliyor.
Aha geldi. Aha.
Ha, yeşil başlar.
Aha, aha. Yeşilbaş ördek olsam.
Niye böyle? İşimden korkuyor.
Şu cam köprüden geçelim mi?
Ne?
Hadi gel.
Bir yeşilliğe bakıyor.
Sen bak. Ha, belki şu şeyi martı olmayan olmayıp da benim martı dediğim kuşu daha yakından çekerim.
Hadi bir çekip var öyle.
Bir.
Adamı fazla yanaşmıyor, rahatsız etmiyor.
Etmeyeceğim. İnşallah çekiyorumdur.
Bir çekip sen burada mı çektin?
Güneşten güneşten görünmüyor, görünmüyor.
O zaman öyle diyorsun. Yani. Yana etme. Adamı rahatsız etme.
Böyle adamı niye rahatsız edeyim ben ya?
Ama rahatsız et.
Allah Allah. Oh, rahatsız olsa kaçar. Keyfi gayet yerinde.
Şimdi ama bunu güneşe karşı.
Evet. Evet. Kanalın üstüne cam köprü yapmışlar.
Yani uçağı da çekmiyor ben. Dün çektim.
Evet.
Tam şimdi güneşe karşı alırsan. Görüyor musun?
Evet.
Görüyor musun?
Evet. Bahar gelmiş burada. Çiçeklerimiz rengarenk.
Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten çok güzel. Ee, geri dönüşüm kutuları bile koymuş, bırakmışlar buralara. Atık kutuları. Evet. Balık yapmışlar. Her şey gel gerçekten asma köprü var şurada. Gezmeye bir gün yetmez herhalde. Yani gerçekten burayı gezmeye bir gün yetmeyecek. Bizim de gitmemiz lazım. Evet. Bunu neden yapmışlar bunu ya? Sanki demirden. Demirden yapmışlar bunu. Sanki palmiyenin dallarından gibi geldi bana da değil. Demirden yapmışlar. Evet. Evet. Yazık eşim de beni takip ediyor. <laughs> Kıyamam ya. Dünyalar iyisi. Hiç kıyamam. Günahtır. Arkadaşlar burada bir tane asma köprü var. Ee, acaba üzerinden geçilir mi diye düşündüm. Evet. Evet, buradan karşıya geçenler oldu. Ama sallanıyor ya. Geçebilir miyim acaba?
Şöyle harika bir yer ya. Fethiye'ye gelen mutlaka burayı görmeli. Halka açık burası. Harika. Daha bizim gezdiğimiz yer buranın ya dörtte biri bile değil belki. Çok güzel ileriye kadar var. Çok güzel yer, yer ama dedim ya bir gün yetmeyecek burayı gezmeye, video çekmeye. Bir gün yetmeyecek. Aha, ördekler gitti. İnşallah çekmişimdir. Gitti ördekler. Üç tane olmuşlar. Yaban ördekleri. Bu köprüden geçebilir miyiz acaba? Sallanıyor ama. Hadi önce sen git. <laughs> Acaba geçilir mi diye düşünüyordum da baktım geçenler var. Evet. Eşim selfiesini çekiyor. Hadi bakalım bismillah. Yavaş yürü. Ha, evet, köprüden geçiyoruz. Sallanma. Ay korkuyorum, sallanma. Aha, ördek yakaladım. Bak ördek ördek. Ördek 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 değirmende bak. Gel diye. Yavaş. İnadına mı sallıyorsun acaba? Vallahi eşim gitsin de ben öyle gideyim dedim. Düşürecek beni. Evet, ördeği çekeyim şuradan. Ürkütmeden. Evet. Kendi halinde güneşe karşı uyuyor. Yok. Arkadaş. Zor gideceğim ve geç çıktım. Oo. Oo. Çıkamadım, sallanıyor. Evet. Evet, çıktık. Heh, şunu çekeyim bir. Buraya ördek tulumba yapmışlar. Tulumba ördek. Ama sürekli pınar gibi su akıyor. Şuradan. Şöyle. Çok güzel ya. Ellerini, yapanların eline, koluna, emeğine sağlık.
Çocuklar cıvıl cıvıl. Güzelliğin tadını çıkarıyorlar. Bir tane de böyle böyle bir oyuncağımız var burada böylecik. Bugs, Bugs Bunny. Evet, şurada. Şöyle. Evet, şirinlerin mantarı, mantardan evleri. Bir tane de kaplumbağamız var ileride. Evet. Evet, Bugs Bunny'mizde salıncak herhalde var değil mi? Evet. Bunny'mizde salıncak var. Evet. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Çocukluğumun masalı. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Evet. Masal diyarına geldim direkt ya. Çok güzel. Bütün video boyunca çok güzel demekten kendimi alamadım arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten güzel. Evet. Evet. Bu da Bugs Bunny'miz. Çocukları sallandırıyor. Tavşancığımız çocukları sallandırıyor. Evet. Çocuk olası mı geldi? Çocuk olası mı geldi? Bak Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerimiz de var. Şey, o sincaplar ne taraftaydı? Sincapları da çekelim de gidelim. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler ya, ne şirinleri.
Evet. Sincaplar neredeydi ya? Ha, dahacık. Küçücük. Evet, anahtardan da bisiklet park yerleri. Anahtar şekli vermişler. Evet, sıra geldi. Atlarımızı çektik. Sıra geldi sincaplarda. Bunları da çekelim. Eve gitmek çok zor olacak. Buradan ayrılmak çok zor olacak ama mecbur gideceğiz. Fethiye gezimiz burada. Bugünlük sonlanacak ama ben gene gelirim inşallah buraya ya. İnşallah diyorum. Geleceğim diyoruz, gelemiyoruz. İstediğimiz zaman da evden çıkamıyoruz. Evet. Bu sincaplarımız da böyle. Bu da düşünüyor mu? Ne yapıyor buracıkta bu? Yazık. Ne, ne yapıyor bu burada? Düşünüyor herhalde. Yok. Fındık yiyor. Bir şeyler yiyor. Evet. Da fındığını almış gidiyor. Yiyecek. Ee, evet. Bu da fındık yiyor. Yiyecek. Ya yiyecekler. Buncağızımın da parmakları kırılmış. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler. Sağlıklı günler, mutlu günler. Hoşça kalın.